Artık ne olur bir Allah rızası için gir. İnternet bağlantı.
Lan kedi buradaymış.
Kedi. Ne kedi bu? <laughs> Girdim şaka mı?
Sen az önce.
Tamam hadi gir.
Neden bağlara kaydetmedin?
Abi neden neden internet do <laughs> Kendi mobil verini de aç. Kendi mobil verini de aç. Ne olur mobil verini de aç. Allah'ım bak.
Niye?
Ya, ya bunu sıçratma.
Videoyu başlatar mısın? Videoyu başlatma.
Bir şey var. Sen ne dedin az önce? Ne demek istedin? Sen konuşmayı öğrensen. Ya bir giremedim ya.
Videoyu aç! Videoyu aç.
Bu da açık.
Niye açıyorsun?
Ya.
Sen bunlar.
Ya gene mi bağlantı hatası yeter. Butonunu değiştir. Gene oldu.
Putum.
Karnım geberiyor.
Bu birden beynime aktı. Kedi burada.
Şu an boğazıma bir şey kalmış gibi hissediyorum gülmekten.
Az önce
Gülmekten.
yapa yapa.
Bir de bo- ya kendi kendi vay kendi mobil
Bağlantı hatası.
mobil verini açtın mı?
Proton'u sikeyim.
Mobil verini açtın. Ne olur mobil verini aç.
Sıçtığının Proton'a şey hata veriyor. Japonya'ya sokayım, bu ne ya?
Ne olur. Ne olur.
Sen sus.
Şu an bizim oldu. Şu an bir de şu an bir de bizi görseydi.
Girdi. Video kapalı mı ya? Videoyu aç.
Ama Roblox'a girmedin. Ama mesaj
Videoyu aç.
açık zaten.
Nerede, ben görmüyorum.
Burada.
<laughs> Ya ne bileyim ben ya.
Şu an bizim tipleri görseydiniz bu arada.
Ya beni zorbalama.
Şu an bizim tipleri burada görseydiniz şu an siz de gülmekten.
<laughs> Konuş artık.
Ya gir artık şu doors'a açılır ya.
Şu an senin tipini görseydiniz şu an size gülmekten muz giderdi ne?
Senin neden play tuşu burada? Ne oluyor? Çok...
Oğlum hava o kadar sıcak ki götüme de sokacağım.
Oo bir o o grafik.
<laughs>
Senin doors'un da senin senin doors'un da grafikler vallahi. Hem sen ne bana diyorsun zaten kendi kaydını başlatmıyorsun. Çektiğimiz acıları görseydin.
Benim kaydım. Bak benim kaydım benim sesim almıyor.
E, gerçekten mi?
Sen alıyor mu?
Evet alıyor.
Nereden biliyorsun?
Ha çünkü yaptım önce de biliyorum.
La ben benim bir ayağım yok.
Of, ben neredeyim? Sen neredesin? Dur dur dur, tamam benim her şeyim var. Ne oldu? Bir dakika, az önce çok garip bir şey yaşandı. Az önce dur az önce doğuşmadan jumpscare attı. Ya senin oyunda bir senin oyun grafikler
Sus artık. <laughs> Bakayım sen oyna ki.
süper grafikler var sen. Senin oyun, sen neredesin?
Bakayım benim.
Senin karakterin nerede? Aha.
Karakter.
Karakterin nerede? Dur orada dur.
Benim grafiğim bir çünkü.
Dur orada dur dur. Evet bir. Ha, dur dur. Ha bak bu bak bu benim arkadaşım. Hmm, senin boyun çok minik. Ha grafikleri arttırma. Telefon zorlanır. Zaten ha, benim de grafikler bir.
Lan.
Şu an telefon işe yaramadı. F P S F P S bire düştü grafikler arttığında için. Grafikleri şey yap, bir yap.
Oğlum açılmıyor ki.
Bak benim grafikler de bir, benimki nasıl hem akıcı hem de çok güzel görünüyor. Baksana.
Grafiğe sıçtım ben şu an.
<laughs> Performans performans dokuz dokuz. Ya sakız çiğnediğimizi fark etmediyseniz şu an.
Oh şükür am.
Ha.
Lan doğrusu zıplama yok mu? Ben.
Yok. O o.
Gel girelim artık bir şey gibi.
Ya sen, sen, sen şu an hoppa ışınlanma. Dur ben bir oda. Neyse gel şurada iki kişilik bir yer bulursak inşallah.
Bak Allah aşkına sus.
Sen neredesin?
Buradayım gerizekalı.
Ya ben seni niye göremiyorum? Ha buradasın. Best Best Daza Ilo V R.
Canım hopladan.
Hmm. Güncelleme Hamza. Bu benim yanı sanmam şu an. Dur ben bir tane oda açıyorum. Tamam, bir otel. Açılmıyor. Ya oyunu bozdun.
Artık oda açabiliyor muyuz?
Evet.
Yaşlandım.
<laughs>
İnternette bir çekiyor hala.
Abi yani kendi mobil verini aç. Mobil verini aç.
Aa. Bir gigabaytım var.
Ya aç aç ne olur aç.
Fuck you. Girelim hadi.
Bekle bekle ben kendi internetimi açtım. Abi başarım şimdi geldi. Kendi internetini aç ne olur yoksa bozuluyor.
Lan nereye gittin lan? Heh.
Ama senin ölme sayın görünüyor, benim ölme sayım görünmüyor şaka.
Nereye gireceğiz hadi?
Ya bekle sen şu an şeysin, hareket ediyorsun ama hareket etmiyorsun.
Bu ne?
İşte palay. Burada oda oluşturabiliyorsun.
Kolay ne oğlum?
<laughs> Palay.
Kolay.
Dur dur otele tıkla. Ben neden the hotel yazıyor, sen de otel yazıyor. Senin ne?
Lan hadi bir yere girelim ya. Gel şuraya ya.
Ya giremiyoruz ki oyun yüklenmesi bekliyoruz.
Abla şuraya gelir misin?
<laughs>
Palayı da sokacağım şimdi, gel şuraya.
Bak. Bu
Burası boş. Gel öbür taraftaki yere git. Öbür taraf.
Öbür taraf nereye?
Burası boş. Öbür taraf boş.
Öbür taraf nereye? Ha. Gel.
Evet orası. Ben niye görünmüyorum sende?
Girdim.
Ya sen neredesin? Ben sen neredesin? Ben sen ben sen.
Ya aptal mısın? Ben buraya girdim.
<laughs> Sen neredesin? Orada.
Girsene. Aa, cahili. Gir.
Ay sensin ha. Buradaki kişi sensin.
Lan.
Sen ben gittim. Sen ne yaptın? Çık, çıktın sen ne yaptın?
Allah seversen.
Siz ne yapıyorsunuz?
Gel şuraya gireceğiz.
Abi sen girdin mi? Girmedim. Sen neredesin? Şu an herkes...
Buradayım.
Ya neden? Ama bak benim şey, aslında orada bir sürü kişi var ama aslında orada bir sürü kişi var. Ölmek istiyorum. Dur benim dur bir dakika Wi-Fi ile uğraşıyorum şu an.
Gel.
Ya <laughs> İnternet nasıl gitti ya? Nasıl bir şey? Ya bir oyuna girelim dedik sadece ya. Adam interneti gitti. Ya. Ben de oo ne yaptım az önce? Az önce çok <laughs> direkt attı, direkt Roblox'a.
La Putoron döveceğim seni.
Adam direkt
Putoron çalışıyor ama.
He Putoron ata Putoron'da değil ki ata sen internette işte oyun.
Aga. Ben
He Putoron'u sildin. Putoron'u silmeseydin.
ben bir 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 yükleyeceğim.
Hayır. Çukurunu yükleme. Hayır. Of ben sigara koktu.
Zarar mı etti sigara? Sakızı nereden aldınız?
Emir'den çaldık.
Çaldı.
Ana!
Umarım fark etmez.
Çaldı. <laughs> Nom nom. Nom nom. Ya şimdi iki saat bununla uğraşacağım. on megabaytlık şey.
Fuck you.
Dondu, o da dondu. Neden Çukuron'u indiriyorsun?
Bence ben yarım saat ara verip sonra tekrar oynamam.
<laughs> Ay ay. Direkt bunu valla yüklesek YouTube'a gerçekten <laughs> konuşmayı öğrensem.
Sık konuşma.
<laughs> Dur sesim max.
Sen dakikaya dukka diye.
Long Scoot I Stalker. Nasıl doğrusunu söyle.
Ve V P N nerede?
Aa bir şey. <laughs> Ama şimdi yükleniyor. Ona bir kere V P N diyor onun Çukuron. Neden Çukuron? <laughs> Ne güzel Putoron V P N varken neden Çukuron'u indirdin?
Var.
Warp nedir?
Ok.
Ok. Ya tamam basman gerekiyor orada.
E. Ya sus.
Ee, susmayacağım.
Soyacağım mı?
<laughs> Ya of. Şimdi gen...
Bak şimdi kafa, <laughs> telefonu kapatacağım diye kaydı durduracaksa tamam mı salak salak.
Bu ne sigara kokusu ya?
Babaannem içiyor.
Bak, içmesin.
Babaanne.
Ha. Neyse bir şey olmaz hadi.
Önümüze.
Of bir şey olmaz. Bir şey olur.
Hava açık.
Pasif içici oldum.
<laughs> Ben bir şey olur.
Hava açık.
Hava açık mı?
Allah Allah. Vallahi orucumu bozuyorsun.
Hava açık. Oha peta peta.
<laughs> Yüzüme tükürdü.
Ne seyrediyorsunuz?
Yüzüme
Peta peta.
seyrediyor.
Peta peta.
Bu ne pete batan?
Bak hele şey olan şeyleri seyretmeyin ha, oynamayın.
Gene yüzüme tükürdü.
Kötü şeyleri. Tamam mı?
Beta beta beta.
Tamam gel buna girelim.
Tam dönemde seyretmeyin.
Bunu oynayabilir miyim?
Oyunu.
Ne o kız?
Beta.
Adam öldürmeyi falan seyretmeyin.
Oradan güleceğim diye. Gel peta peta gel.
Şu an, şu an, şu an her yerim, şu an her yerim bir milyon depreminde sarsılıyor. Ya Emirgan.
Efendim?
Ya Emirgan.
Dinozorun kardeşini buldum.
Anam maşallah her şeyin var senin.
Peta peta ya.
Cevap ver çocuğa.
Aha.
Aferin.
Bak gördün mü?
Ha, aferin.
Çukurun hiçbir işe yaramıyor.
Yalnız dinozorlar kardeşler getirdi de iki dinozor farklı bir ırk.
Gördün mü?
<laughs> Biri T-Rex, biri Skeleraptor falan herhalde.
Sigara taktır. Kendi yüzüme tükürdüm.
Şifa şifa. Bak benim ağzımda zemzem suyu var.
Açılmıyor. Pıtı pıtı.
Sen zemzem suyunu hikayesini biliyor musun?
Biliyorum tabii.
Neymiş?
Arabistan böyle dünyanın en iyisi Arabistan'dan böyle.
Şaka
<laughs> Anladıysan sana o.
Grafik dört oyna diyor. Ha biz bir oyun. <laughs> Hemen F P S çöküyor.
<laughs>
İki yaptığım an çöküyor telefon. Roblox falan error veriyor. Oha çok hızlıyım bak.
Aa, bla. Ha açıldım sonra. Neredesin sen? Aa ben çok hızlıyım sana.
Açıldım sonunda. Nihayet gı. Bir dakika ne? Nihayet gı. Balık için bu harita.
Ne bir dakika. <laughs>
Gel girek hadi gel.
Ne bu? Evet zaten. Dur neredesin sen?
Gel.
Ben dur kör ol. Aa. Ha o gördüm seni. Best Adios da be.
O konuda sıçayım. Neredesin?
Buradayım. Yanındayım şu an senin aslında. Ama sen göremiyorsun çünkü sen körsün.
Gel şuraya girek.
Aa burada boost var.
Gir.
Girdim. Ama sen de görünmüyor tabii. Aa gör. Bak şu an aslında aa bak ben şu an senin yanındayım. Dışarı çıktım. İçerideyim. İnşallah sen de girerim. Korkakla girmem. Ama ben ışınlanıyorum. Ne oluyor? İkimiz, senin telefonunda ikiz yani. Sen ne yapıyorsun? Daha boost var. Ne oluyor? Aa, peta peta.
Ne oluyor? Ben gidemedim.
Daha çok derli. Sen giremedin mi?
Böyle chill chill yürüyorum.
Şaka mı yapıyorsun? Ya Roblox çöküyor. Roblox çöktü.
Sen ne yaptın? Sen o zaman komple gitmiş donmuş. Sen internet gelmiyor. Bak gördün mü, Çukur'unu indirdin, bu yüzden oldu her şey.
Bu ne lan? Çık ondan şimdi. Çık geri gireceğiz.
Ya oğlum ben çıkamıyorum ki. <laughs> Çıkma tuşu yok.
Peta peta.
<laughs> Çıkma tuşu yok.
Pam.
Evet.
Gel dost direkt.
Ya çıkma tuşu yok. Dur bir dakika. Konuşmaya da zaten söksem. Ne oluyor? Ne oluyor? Çıkma tuşu nerede? Ya ben istemiyorum.
Ben benim kaydı burada durduruyorum.
Ben bunu istemiyorum. Hayır kay durdurma. Kay. Ya çıkma tuşu yok. Şaka mı, ben şu an oyunun içindeyim. Kanka ben istiyorum. Peta peta. Peta peta beni ko.
Ayaz.
Ha burada.
Ayaz. <laughs>
Bak gördün mü? Bu bak bak her şey o. Ha çık.
Ver ben senden oynayayım iki dakika.
Neden putoruna? Hayır ya.
Aman.
Sen de putoruna suç atıyorsun işte.
Kapat kaydı izleyek sonra geri girelim.
Hayır hayır bizim. Bu çok önemli.
Evet evet. Hadi hadi.
Nam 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 nam.
Ya ben oynamak istemiyorum.
Hmm, istiyorsan bak gördün mü? Puto, yani şimdi çukurun da o gereksizler klasörümü. Ya zaten gizli. Ne kendi internetim bana bir gigabyte ki. Dur ben de var gireyim şey. Var ya o kadar direkt.
Peta peta.
Ne oluyor? Direkt yüz milyon aboneye ulaşmazsak bu serinin devamı gelmeyecek size söylüyorum. Eğer yüz milyon aboneye ulaşmazsak bu serinin
Bu serinin devamı gelmemeli zaten. Durdurmalıyız bu seriyi.
<laughs> bu serinin daha fazla daha fazla benim arkadaşımın adını belirtmek istemediğim ne oynuyor musun?
Oynamıyorum. Telefon ısındı biraz bekleye. Kapat kapat kapat.
<laughs> Telefon e, telefon o benim telefon şu an o, o kadar sıcak ki şarjım bak şarjım altmıştı bir tam hiç konuşmam. Şarjım altmıştı bir birkaç saniyede otuz oldu, bir on yıl sonra otuz birden otuza düştü. Bak otuzdu otuz bir oldu, neyse boşver.
Kapat.
Ne neyi kapatayım? Hayır hayır hayır. Direkt böyle direkt böyle anı, anı söyleme istemediğim arkadaşımla çektiğim videonun devamı gelmek istiyorsanız sonra abone olun diye direkt burada arkadaşıma da Asya direkt kapatıyormuşum. Kapatıyorum.
Allah belanı versin.
Kapatıyormuşum.
Tüm Türkçenin içine sıçtın yani şu an biliyor musun?
<laughs>
Ben bunu yapayım. Gece telefon konuşun telefona. Çevirisini yapayım.
Ya dur nereye girdin? Oğlum.
Ne diyor biliyor musun? Bu videoyu izleyenler on milyon abone yapmazsa beni evimizde hidrojen bombası atarım demek istiyor kardeş.
Telefon şu an camda aşağı.
Kapat videoyu, sıçtın insanlar. Kimse bunu izlemek istemiyor artık senin yüzünden. Kapat şu videoyu, on beş dakikalık boş yaptığımız.